Devam ediyorum dostlar. Tarih bilmezler, sosyoloji bilmezler, ilim bilim bilmezler. Osmanlı'yı bilmezler, padişahları bilmezler. Padişahların hacca gidip gitmediğini bilmezler dedi. Osmanlı'da paşaların da hacca gitmediğini söyledi. Ama Türkiye Cumhuriyeti'nde Hacı Paşa, Hacı Cumhurbaşkanları, Hacı Başbakanlar, Hacı Bakanlar olduğunu söyledi. Osmanlı'da paşaların da hacca gidemediğini, hacca gitmişse paşalık yapamadığını söyledi. Sağ, şimdi bu söz çok önemli. Gecenin sözlerinden. Gerçek eski bir sol ideologdan geliyor bu söz. Nedim Çakmak Üstad diyor ki, sağcıların salak, solcuların ahmak olduğu bir dünyada yaşıyoruz. Tekrar edeyim mi?